Evet arkadaşlar, en son burada kalmıştık. Oyun bug'a mı girmişti, lag'a mı girmiş, bir şeyler olmuştu, çıkamamıştık. Oyun bizi dışarıya atmıştı. Oyuna çık gir yapınca düzeldi galiba. Neyse. Son bunları yapmıştık. Buradan sonra kalmıştık. Nereye gideceğimizi anlamadık. Ölünce zaten oyun bug'a girmişti amına. Bir daha ölelim bakalım, dur ne oluyor. Öldük. Bura nere? Heh, tamam. Ne oluyor oğlum? Kedi bir yerlere tırmalıyor. Ha, buradaymışız. Tamam. Buralar birazcık karışık gibi ama. Allah Allah. Aşağı atlayacağız o zaman. Yok. Aşağı atlamayacağız. Dolaştım, sonunda bulduk, tamam. Buradanmış. Sonra bayağı da garip bir olay var ha. Oo. Okey. Buraya çıktık, tamam. Bura nere hocam? Allah, bir yerlere bir yerlere giriyoruz da inşallah belamızı sikmezler. Bir tane daha lazım galiba. Evet, güç için. Bakalım bakalım bakalım. Ulan bir yolu bulamadık amına koyayım ya. Yolu bulduk da enerjiyi bulamadık. Saklan diyor. Ne saklanacağım oğlum, ben saklanmam. Saklattırırım. Ya da çok güzel saklanırım ben. Saklanayım en iyisi. Kendi fotoğrafına bakıyor galiba. Yazık ya. Burada da bir şey yok. Neyse.
Allah Allah. Yatağın altında diyeceğim. Yatağın altında da yok ki ama. Allah Allah. Heh. 2 saat şunu göremedim ama. Gitti. Buradan gideceğiz o zaman. Aha. Tamam. O neydi lan? Neyse. Ananı satayım. Nereye geldik lan? Aşağı düştük. Tamamdır. Heh. Basit ya bu işler. Bir üst kata çıktık şimdi. Umarım ölmeyiz. Şu acayip zevkli ya. Bilmiyorum. Ha, üst kata geldik. Ne oluyor lan? Allah. Heh. Bunu da buraya.
Oh, hell no!
Heh. Okey. Şimdi bunu aldık da ne oldu? Heh. Yürüyorum uzun ince bir yolda. Tamam. Niye müzik girdi? Epic boss fight mı atacağız gene? Evet. Tamam. Bunu alalım. Oh. Komik mi bu? Orospu çocuğu.
A hug a day keeps the monsters away.
Neyse sal. Şimdi dümdüz yarayacağız sanırsam, aynen. Herkes asmışlar anasını satayım.
Arkadaşlar ben bir yere kapana kısılmıştım ya. Orada gaz maskesi varmış, ben onu görmedim amına koyayım. <laughs> Sikeyim ya. Şimdi baktım amına koyayım 2 saat sonra. Abi onu almadıysam ben buraya kadar nasıl geldim o zaman abi, yapacağınız oyunu sik. Öyle bir saçmalık yok ya. Oğlum oyunun bana bu öyle bir şey sunmaması lazım o zaman ya. Yapacağınız işi sik. Ha orada. Abi yapacağınız oyunu sikeyim. Heh sonunda buldum amına koyayım.
Merhaba küçük kız, seni bulamıyorum. Neredesin? Sana şaka yapacağım. <laughs>
Çıkmışsın buraya amına koyduğum. 2 saat geri dönmek zorunda kaldım. Yapacağınız işe sıçayım ya. Heh geldik, 2 saattir buraya gelmemiz lazımmış. Ver lan pili. Şerefsiz kedi. Ulan karşıma çıkma lan. Korkulu rüyan olacağım amına koduğum. Her kapı da açılıyor mübarek. Ha buralara gelmiştik ya. İyi şimdi ne oldu amına koyayım? Buram açılmış. Heh tamam. Gene mi şey bulmaca. Anasını ama bu nerede böyle? Heh. Bu ne? Ateş. Ateş. Heh. Ne oldu amına? Heh. Of. İşte bu be. Uzun bir yolla kedi fırlamaz diye umuyorum. Kedi, o kedi o fırlamadı. Bu ne?
Her gördüğünüz kırmızı tuşa basmayın. Hani ben basıyorum da siz basmayın. Tamam. Doğru umuyorum ya. Bunu sikim.
No, no! Let go! They didn't do anything wrong!
Ne oluyor lan?
We're actually here to help.
Huggy sandım amına koyayım, altıma sıçıyor.
This place makes her tense.
Bir daha bana öyle atlama var ya.
I'm glad that Ollie could help you get this far.
Sıkarım.
He's the reason we found you at all.
Şu bebeğin de gözleri gittikçe kızarıyor. Bak bu ileride bir şeyler olur bu ibneye. Oğlum bak bir daha bana atlama, ağzının ortasına çakarım ha.
Looks like the train crash hurt us both. You've been through so much.
Hadi sen anlat, ben dinliyorum hadi.
You deserve an explanation. Come on.
Evet. Bu mudur? Nereye soktun anahtarı? Bu ne amına koyayım? Ne aldın lan?
I can't just let you leave. What's happening down here is bigger than all of us. I need you. So we can get revenge on those monsters who've tortured you. Who've tortured us. They didn't act alone. They're disciples of the original Prototype.
Lan ne prototipmiş be.
Do the honors?
Lan bir bölüm sonra anasını satayım. İki tane kul çekme öldüreceğim yaratık amına koyayım. Ne büyüttünüz ya. Hadi gün ne? Vay babanın o. Güzel. Binelim mi?
Prototype knows we're coming by now. You try to escape, he'll kill you are. You killed Huggy. You killed Mommy. You freed me. You are perfect for this.
Ya ben Huggy'nin öldüğünü sanmıyorum.
Catnap is coming.
İleride net çıkar ya.
He's the final obstacle the prototype has placed against us. Can't stay here.
Ha, yardım etmeyin. Bir yaralı parmağı işemeyin değil mi?
Keep yourself safe.
Amına koduklarım.
Ollie will call you.
Heh, Oli beni arayacakmış. Ha, Oli'nin de amına koy. Pezevenkler. Ben insan olduğumu düşünmüyorum ya. Şeyleri mi bağlayacağız? Gücü mü bağlayacağız? Güçmüş dedi. Ha bu mu? Ha buymuş şu. Ha öten buymuş. Ha. Toy Store Home Sweet Home, ha buraya. Tamam.
Awesome! Look at that! Remember that generator you You turned on inside of Home Sweet Home? Well, that
Ha, okul da buradaymış ha. Okulun anahtarını verdi, güzel. Hello, hello. Evet. Neyse arkadaşlar, burada da videonun sonuna gelelim. Artık bir dahaki partta devam ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.